Günaydın. Mutfaktayım. <laughs> Sizinle beraber kahvaltı hazırlamaya karar verdim. Şu an saat bir dakika 10'u 9 geçiyor. Birazcık geç kaldım aslında. Ama sorun değil. Dünden kalan birazcık yulaf ezmem vardı. Onun yanına bir de tofu yapacağım. Tofu daha önce yapmadım bu arada. Hem kızartılabiliyormuş hem de böyle baharatlarla falan soslu bir peynir haline getirilebiliyormuş. O yüzden çok merak ediyorum onu. Ekstradan bir de işte zeytindir, ıvırdır, zıvırdır. Bir de patates haşlayacağım. Dün çok acıktım. Hala da şu an çok açım. Dün böyle 1-2'ye kadar falan böyle uyanıktım bir de. Ve hiçbir şey yemedim. Ve kendi kendime şey diyorum. Saat böyle 12 geçtiği için bir şey yiyebilir miyim <laughs> acaba? Sonra diyorum ki Aysun saçmalama, çocuk musun sen? Deyip kendimi böyle sürekli durdurdum. Ama çok acıktığımı hissediyorum bugün. Enerjimi birazcık yükseltmek için de işte hem patatese hem ona hem böyle hepsine böyle saldırma modundayım. Hadi kahvaltı hazırlayalım. Şimdi çıkardım. Arkadaşımız böyle bir şeyin içinde, böyle bir sıvının içinde iki parça halinde. Şu şekilde. Şimdi ben bunun ikisini muhtemelen yemeyeceğim. Bir tanesinin de böyle ya yarısını ya da böyle dikine çaprazına keseceğim. Geriye kalanını da bir suyuyla beraber kapta saklayacağım. Çünkü suyundan çıkartırsam bozulurmuş gibi düşünüyorum. Bilgi verirseniz eğer daha önce tofu kullanan varsa Allah söylerse çok sevinirim. Bu arada şu tepelerden gördüğünüz kepçe. <laughs> Kepçeyi görüyorsunuz, o çekim. Şimdi ekşi maya gibi kokuyor. Ah, kötü değil yani. Şimdi kesiyorum. Şu dikine böyle helva da gibi. Kesimi helva gibi. Uzaydan gelmiş gibi davranıyor mu? Evet. Alamadı. Oo, çok kalın bu ya. Ben bunun hepsini yiyebilir miyim? Gerçekten çok kalın. Yani şöyle bir parça aldım ve kalınlığı bu. Bilemedim. Bana çok kalın geldi bu.
Ben bunu şimdi şöyle yapabiliyor musunuz? Bunu ezip direkt yağın içinde işte kızartıp içine biber, kişniş, işte ne bileyim zerdeçal, kimyon ne koymak istiyorsanız koyup kahvaltı olarak tüketebiliyorsunuz. Ya da bunu soğuk bir şekilde sandviçlerin içine de koyabiliyorsunuz. Ama ben direkt yağda kızartma gibi bir şey yapacağım. Yani öyle bir hellim kıvamında bir şey yapacağım. O yüzden şu an ince ince kesiyorum. Allah'ım lütfen doğru yapayım ya. Yanlış yapıyorsam yazın bana, olur mu? Allah'a emanet. Şimdi şöyle küçük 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 yaptım. Böyle bir peynir var. Yani yerim ben böyle. Güzelmiş. Böyle kokusuz ve tatsız kıvamlı peynirler oluyor ya, onun gibi. Şimdi tavama birazcık yağ koyayım. Hop. Çok da olmasın. İçine böyle bir iki tane biber falan atıp çevirsem mi diye düşündüm de şu anki halini çok merak ettim. Sade yapacağım. Şimdi buna birazcık kimyon ve tuz ve bir şey daha katacağım. Ya bunun adını hep unutuyorum. Bu sarı olandan. Pişerken katacağım ama bunları. Geriye kalanları da saklama kabına suyla beraber koyacağız, kaldıracağız. Arka taraftan da patatesler oluyor. Ondan sonra bu arada dün bana şöyle çok güzel bir hediye geldi. Bunun ne olduğunu aranızda belki bilenler vardır. Harry Potter izleyenler. Time Runner. Bu böyle hem içinden hem dışından dönebilen bir şey. Çok çok severdim ben bunu. Bu geldi. Çok mutlu oldum. Neyse. Hadi pişirelim. Şu an böyle bir şey oldu.
Baharatlarını da koyduk. Bir dakika içinde falan, Allah. Bir dakika içinde falan onu da ocaktan alacağım. Normal böyle ekmek arası ya da ne bileyim patatesin yanında neyle yiyebiliyorsam hepsine tek tek bakacağım. Üzerine birazcık da susam koyabilirim. O da güzel olabilir gibi geldi. Sabah kahvaltımız böyle bu şekilde. Gene sıfır hayvansal yağ. Gayet iyi gidiyoruz. Devam. Ne kadar çok açlık hissetsek de bunun üstesinden geleceğiz. Bu sadece zihnimizin bize bir oyunu. Öğlen de birazcık su ve unla böyle bir hamur yoğurmuştum geçen gün. Onu kullanmayı düşünüyorum. Belki evde ıspanak falan var, işte böyle sebzeli pizza gibi bir şey yapabilirim. O var kafamda. Siz de bana lütfen yemek önerisinde bulunursanız çok sevinirim.
The trees are strong, my lord. Their roots go deep.
Kökleyin hepsini diyor.
Rip them all down.
Filmini.
Ya oraya bakacaksın. İkimiz de oraya bakacağız.
Oraya bakıyorum.
Oraya bakıyoruz. Buraya bakmıyoruz. Bak oraya. Geldiler, izle.
İzliyorum.
Ya aşkım izlemiyorsun.
Orayı izliyorum.
Bak bak orayı izlemiyorsun işte, baktım.
Burayı izlemiyorum. Burayı izliyorum. Sen nereye izliyorsun?
Aşkım ben orayı izliyorum. Neler oluyor?
Sen burayı mı izliyorsun?
Hayır orayı izlemiyorum. Lütfen orayı izler misin?
Sen de mi burayı izliyorsun?
Evet.
İkimiz de burayı izliyoruz o zaman.
Evet izle lütfen. Aşkım kılıçlar çekildi.
Şu <laughs> kartlar yeniden dağıtılıyor.
Ay! Normalde uyandıktan sonra işte yüzümüze masaj yapmamız gerekiyor. Ödevlerimizin arasında kendimize bakmak, iyi davranmak, yüzümüze masaj yapmak, bunlar da var. Ama fark ettim ki 4 günden beri ben bunlarla alakalı sizinle hiç yaptıklarımı paylaşmıyorum. Zaten hali hazırda bugün pazar, pazar günleri en azından bir kil maskesi. Hiçbir şey yapamıyorsam bile bir masaj, bir şey yapıyorum. Bunu da şimdi sizle beraber yapacağız.
İşlem tamam. Yeni ders nasıldı? Beni bayağı etkiledi. Kesinlikle hiç beklemediğim bir anda akmaya başladı. Ama gayet iyiyim şu an, sorun yok. Pratiklerimin hepsini tamamladım. Sadece günlük yazma ve bugünün ödevi ateş böceği çizme kaldı. Onları tamamlayacağım. Galiba bu gece söyleyeceklerim bu kadar. Yarın sabahtan görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.